Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft. Şimdi başladım. Evet, şimdi Minecraft'ta kendimiz 10 dakikalık bir sürüm. Yani 10 dakika sürecek bu video. Yani 10 dakikanızı alır. Yani 10 dakikanızı almanızı değil, 10 dakikanızı alır ki. Güzel bir başlangıç. 10 dakikada akşam olur herhalde. Bir akşamı geçiririz. En aşağıdan kırmak en mantıklısı. Farm kurmuyorsanız. Farmdayken bence bir üstten kırın. Oradaki şeker kamışını kaçırmayacağız. Evet, ben nedense hep normal başlamıyorum. Ara sıra normal başlarız. Hep olmaz kardeşim. Ben bu arada demirsiz yapamıyorum. Ağaç yumrukluyoruz. Öbür ağaç yumrukluyoruz. Oyuna siz ağaç yumruklayarak başlayın. Ben gibi saçma sapan lans koşa koşa değil. Hızlı alalım. Kırayım. Çürür kalmasın oradaki saçma sapan bir şey gibi. Yanlışlıkla bir arıya mı vurdum? Ne yapmam mı gerekiyor? Kardeşim kaç, koçum kaç. Şaka şaka suya giremiyor arılar. Neden atlayarak aşağı düştüm? İstemeden kırdım. Birazcık ağaç yumrukladık ama hala çevirmedik. Yani bu ağaçlar bizim işimize hiç yaramayacak şimdi. Bu halde hiç yaramazlar. İnşallah koyunu buluruz. Daha hemen 2 dakika olmuş. Ben bir tane bile koyun bulamadım lan. Şurada falan çok bulunur da orada. Hiç beklemiyorum. Koyun. Abi oyunda canlı mı yok? Abi koyun. Oyuna koyun eklememişler. Abi yoksa koyunu oyundan çıkarttınız mı? Sevmiyor musunuz? Abi koyun yok. 2 saattir koyun arıyor. İnek var. At var. Koyun not. We don't. Ah, bir tane değil, iki tane değil. Evet.
Bir senden. Bir senden. Şimdi de senden. Nereye gidiyor lan dayı? Bir tane daha bulmalıyım. Mavi renk yatak yapacağım. Oğlum şimdi de inek arayalım birazcık. Evet. Al sana istemediğin kadar koyun. Öldüreyim bari yemek. Bu arada %100 abi baltayla vur falan filan diyeceksiniz. Hayır kardeşim ya. Abi baltanın canı çok gidiyor çünkü. Kılıç daha az. Abi kazmada sanki 1000 blok kırmış gibi oluyor he. Kazmayla hiç denemeyin. Kazma vurur mu? Bu arada Iron Golem'i demir eşyalarla normale göre daha kolay öldürebiliyoruz. Söyleyeyim. Abi şimdi de inek arıyoruz. İnek çıkmıyor da ararken abicim. İlk ineğimizi gördük. Koşamıyorum. Bu ne ya? Çok yavaş. No. Evet şimdi bizim kazmamızı. Kardeşim orada neden spawn oldunuz? Şimdi ben sizi öldürmeden bırakmam ki. He? Niye spawn oldun he? He söyle. Öldürürüm. Öldürürüm. Niye spawn oldun? Allah. Allah. Abi benim vurmama gerek kalmadı ki. O kendi öldü. Hayır. Ben bir kere vurdum, dokundum. Hayır kardeşim. Ben öldürmedim onu. O kendi öldü. Adam düşerek ölmüştür bebe.
Bu arada bir sürü yemek topladık da. Epey bir toplamışız. 7 inek eti. Bu arada 3 deri mi? 4'müş. 3 diye gördüm de şey yünlenmedi. Canımı doldurur. Canımı doldurma. Heh. Çimen yiyince canım doluyor. Abicim açlıktan ölmeden birazcık taş alalım. Tek istediğim şey o. Abi bir kere katman kayısına kadar gelmiştim. Demir ararken katman kayısına gelip elmas buldum. Altıma şu yetmeyeceği için sadece şu yetmez tek başına. Şunu da koyarız. Dedim ben. Hocam ben dedim ne olur. Ama inşallah 8 14 yaz. Bir şunu. Bir de şunu yaparsak. Bir de şunu. Balta taşken daha güçlü olduğu için birazcık daha kılıca bir at. Bunlar bize lazım değil. Burası şurada dursun. Envanterimi düzenlemeye çalışıyorum. Abi ya da şunu yakayım. Tahta malzememiz yok. Tabii şunu da alayım. Birazcık karnımızı doyuralım. Sen de mi?
Envanterimi yine düzenliyorum koçum. Çalışıyorum daha doğrusu. Zor düzen. Abicim odunum yok, hayır. Benim bitmesin. Ya benim biterse ağlarım. Oha, savuruyor mu lan bu normal kılıca göre? Çok savuruyormuş. Beğendim. Abi ben neden bunu konuşuyorum? 100 koçum 100. Acıkmayız zaten. Oh. Hemen ben 15 dakika geçmezsin şu videodan. YouTube kabul etmiyormuş herhalde. İnternette gördüm yazıyı. Evet, minimal bir şey. Olsun olsun. Abicim kömürümüz de yok şimdi ben. Tabii ilk önce. Daha sonuçta dakikada olmuyor. <coughs> Ben bunu çeviremeyeceğim. İşte kardeşim. Uyanık olun. 12 dakika oluyor, hemen 15 dakikayı geçmesin. Şunu da pişiririz. Şunları da bir tek şunu pişiririz.
Evet. İlk günümüz böyleydi. Goodbye. Abone olun. Video beğenin. Aha, son öldüreceğimiz koyun olsun hocam. Ah, çubuk. Yerde çubuk gördüm, alırım. Bir sonraki bölüm birazcık maden yaparız. Şurada da zaten hazır madenimiz var. Şuraya birazcık bakalım. Bakarız. Hocam 3 dakika olmuş. 2 dakika kalmış. Evet. Abone olun. Video beğenin. Bak şurada bir tane daha maden var. Like atın. Her şey yapın. Ama don't like'a basmayın. Abone olun. Her şey yapın. Zile tıklayın. Haberdar olmak istiyorsanız videolardan. Şunu da anlam edeyim ben de. Şurası da benim uyuma yerim. Şuraya yapayım da. Lagla içine falan girer ölürüm. Şuraya yatağa koyayım. Evet, bay bay. Görüşürüz. Abone olun. Like atın. Zile basın. Yeniden söylüyorum koçum. Yoksa sizi bu baltayla savur baltayla katledelim. Bay bay.